Bir fidan bir insandan merhabalar efendim. Bugün ülkemizin güzel bir köşesinden sesleniyoruz size yine. Ve bugün İslam ahlakında çevre bilincini konuşalım istiyorum. Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden Doktor Kamil Yaşaroğlu hocamız bizlerle birlikte olacak ve programımızın sonunda hepinizin yakından tanıdığınız çok özel ve güzel bir insanla da sohbet edeceğiz. Hadi hocamızı daha fazla bekletmeyelim ve yanına gidelim. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam Mehmet Bey.
Nasılsınız? Çok beklettim mi?
Estağfurullah. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür hocam, sağ olunuz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ederim.
Hocam e, yani çok güzel bir yerdeyiz. Ağaçların içerisinde yaprak sesleri falan.
Evet.
Şimdi ben tam burada e, aklıma gelen şeyi söyleyeyim size bugün. E, İslam ahlakında çevre bilinci. Biz İslam ahlakında çevre bilinci dediğimiz zaman ne anlamalıyız?
Evet. Tabii nasıl anladığımızla alakalı biraz da bu konu. Yani insanların çoğu çevre dendiğinde doğal ortamı, tabiat ortamını anlıyor. Halbuki çevre oturduğumuz daireden, evden başlayan ve gittikçe genişleyen bir alanı kapsıyor. Çevre sadece insanın insanla ilişkisini değil, insanın diğer varlıklarla, tabiatla, canlı cansız bütün eşya ile ilişkisini de kapsayan bir kavram. O bakımdan bizim çevreye karşı sorumluluğumuz ahlaki boyutunu oluşturuyor bu konunun.
Hmm.
Yani ahlak dediğimiz zaman e, sorumluluk gereği neler yerine getirilmeli, biz ne kadar buna uyuyoruz, ne kadar uymuyoruz. Yani insani ilişkilerde de zaten ahlak kavramı biliyorsunuz e, biraz sorumlulukla, e, vazifelerle alakalıdır. Eğer biz keyfimize göre hareket edeceksek, yani ne olacak işte elimdeki çöpü istediğim yere atayım veya hayvanlara karşı duyarlı olmama gerek yok gibi bir bakışla olaya yaklaşacaksak o zaman çevre ahlakından gittikçe uzaklaşıyoruz demektir. Ama çevre ahlakına uygun bir tavır ortaya konacaksa o zaman sorumluluğumuzu tekrar hatırlayacağız. Yapmamız gerekenleri, bizden beklenenleri, yani bizim dışımızda çevre bizden nasıl davranmamızı istiyor ya da biz çevreye karşı nasıl davranırsak o sorumluluk yerine gelir. Bunu belki tabii sohbetin e, ilerleyen bölüm, bölümlerinde e, detaylandırırız veya örneklendiririz.
Daha detaylandırırız hocam.
Ama burada önemli olan sorumluluk bilincidir. Çevreye karşı sorumluluğumuz nedir? Bu sorunun cevabını vermemiz gerekiyor. Şimdi en basitinden belki işte bir çevreyi temiz tutmak, çöpü istediğimiz yere atmamak gibi örnekleri düşünüyoruz ama bu bizim tahminimizden daha büyük boyutlara varıyor. Şimdi bir doğal çevre var Mehmet Bey, bir de yapay çevre var. Yani hayvanlar veya diğer canlılar kendileri doğal çevrede yaşarlar. Onlar özel kendileri için bir yapay çevre oluşturma amacını pek gütmezler. Ama insan dediğimizde her ne kadar dünyaya, doğal çevreye doğmuş olsa da kendi hayatını devam ettirebilmesi için bir yapay çevre arayışına giriyor. İşte evler yapıyoruz, araçlar üretiyoruz, evet iş yerleri yapıyoruz.
Sokaklar yapıyoruz.
Yani doğal çevrenin içerisinde biz kendimiz kendi amacımıza yönelik başka çevreler oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bu yapay çevrenin aslında doğal çevreyi e, zedelememesi ya da ona zarar vermemesi lazım. Yani tarih boyunca aslında bizim kültürümüze baktığımızda mümkün oldukça hep doğal çevreyle yapay çevrenin uyumlu e, olduğunu görüyoruz.
Olduğunu görüyoruz. Evet.
Mesela ben Safranbolu'luyum.
Hı.
Yani Safranbolu işte evleriyle meşhur bir e, bölgemizdir. Başka e, bölgeler de var tabii evleriyle meşhur olan. Yani orada mesela evlerin konumlandırılması e, hep böyle belli bir hesaba göre, belli bir dikkate göre ayarlanmış ve e, birbirlerinin ışığını kesmemeye e, dikkat edilmiş.
Kesmez, evet.
Yani burada aslında insana saygı. Yani az önce sorumluluk dedik, bir de saygı meselesi de var.
Hı hı.
Yani çevre duyarlılığı aslında ya da çevre ahlakı insanın kendisine olan saygısından başlıyor. Kademe kademe yakınlarına, eşine, dostuna, komşusuna ve diğer insanlara olan saygısıyla devam ediyor. Yani bir insan çevre ahlakına ne kadar dikkat ediyor diye sorduğumuzda ne kadar saygılı sorusunu aslında sormamız lazım.
Bu ne kadar önemli bir aynı zamanda e, soruymuş hocam.
Evet.
Yani çok geniş bir kapsama alanı var ve tam da yaşadığımız dönemi ilgilendiren cevapları var.
Evet. Şüphesiz.
Hocam dilinize sağlık. İsterseniz böyle aracımıza doğru yürüyelim.
Estağfurullah. Hay hay.
Bir de konuğumuz var malum bizi bekleyen.
Hay hay.
Kendisini orada daha fazla bekletmeyelim inşallah.
Tamam inşallah.
Evet.
Şimdi hocam, e, İslam ve çevre ilişkisi, efendim çevre ahlakı, hatta ahlak üzerine çok güzel bilgiler paylaştınız bizimle. Ben istiyorum ki biraz da günümüz insanının çevreye olan duyarlılığı hangi ölçüde, işte gözlemleriniz nedir? Bunu konuşalım. Ne diyorsunuz hocam?
Şimdi Mehmet Bey, e, tabii modern insanın e, yaşadığı süreç bundan söz gelimi yüz yıl öncesine göre, hatta belki elli yıl öncesine göre çok farklı. Yani teknolojinin gelişmesiyle çok e, hareketli, çok hızlı bir hayat tarzını biz benimsemiş olduk. Bunun tabii kaçınılmaz sonuçları var. Yani biz e, bazı e, olumlu yönlerini aslında burada hedefledik ama insanoğlu olarak, fakat e, bize zarar, zarar verecek bazı neticelerle de karşılaştık.
Evet.
Şimdi çevre dediğimizde pek çok tabii kavram aklımıza geliyor. Özellikle son e, dönemlerde e, çevre sorunları başlığı altında ele alınan bazı e, konular var. Mesela bunlardan birisi hava kirliliği, diğeri işte suların kirlenmesi, doğal dengenin bozulması vesaire.
Hı hı.
Bunlar üst başlıklar olarak ifade edilebilir. Mesela sanayileşme ile birlikte aslında bu işte çevreye verilen zararın da biz gözle görülür derecede arttığını görüyoruz. Şimdi hava kirliliği diyoruz ama hava kirliliği bizim sadece kendi nefes alıp vermemizle alakalı bir durum değil. Yani sadece insanı etkileyen bir durum değil.
Hı hı.
Yani hava kirliliği bizim dışımızdaki canlıları da adeta e, yok olma derecesine getiriyor. Yani bugün mesela belgesellerde falan izliyoruz. E, öyle canlı türleri var ki bunların artık nesilleri tükenme noktasına gelmiş.
Evet.
Ve sebebi araştırıldığında işte bu son e, çevreye verilen zararların e, bu canlılar üzerinde olumsuz etkiler yaptığına dair de bulgular e, bilim insanları bizimle paylaşıyorlar. Diğer taraftan mesela suların, e, su kaynaklarının azalması, su kaynaklarının kirletilmesi. Bu arada bir anekdotu sizinle paylaşmak istiyorum bu su kaynakları ile ilgili. Bundan yıllar önce bir, e, bir yerde okumuştum. Şimdi karetta karetta ismi verilen bir kaplumbağa türü var.
Evet. Evet.
E, bildiğiniz gibi bizim güney sahillerimizde daha çok bu e, hayvanlar e, yavruluyorlar. Yıllar önce okuduğum bir bilgi bu. E, bu yavrulama döneminde karetta karettalar e, gece yarısı ay ışığını takip ederek, e, yeni dünyaya gelen yavrular ay ışığını takip ederek e, denize ulaşıyorlar. E, Bu anlattığım olay bir sanayi tesisinin yakınında geçiyor. Şimdi karettaların e, yavruladığı bölgeye yakın kurulu bir sanayi tesisi var ve o sanayi tesisinin de e, atık e, sularının verildiği bir kanal var diyelim.
Hı hı.
Şimdi o kanalın sanayi tesisinin ışıklandırmasıyla e, sanki böyle gece ay ışığına benzer bir ışıklandırma meydana geliyor. Şimdi bu yavru karettalar da tabii kendi fıtratlarında, kendi doğalarında olan bir e, güdüyle diyelim, o ışığı ay ışığı zannederek o sanayi tesisinin ışığından yol takip etmeye başlıyorlar ve maalesef deniz yerine o e, sanayi tesisinin atık su e, kanalına düşüyorlardı.
Ay.
Yani bu gerçekten işte günümüzde e, insanoğlunun çevreye vermiş olduğu e, yani zararlara bir örnek sonuçta. Biz sadece tamam kendimiz e, atık su kanalını ayarladık, e, bunun tedbirini aldık diye düşünüyoruz ama bizim dışımızda hesap etmediğimiz başka canlıların bundan nasıl etkilendiğini de burada dikkate almak gerekiyor.
Yani şimdi oraya ışığı koyarken bunu bu düşünmesi icap ediyor.
Tabii ki. Tabii, tabii. Yani tabii şimdi o süreçte belki o firmanın yetkililerinin bunu bilmesi belki zor olabilir ama en azından o çevredeki yetkililerle, e, çevre müdürlüğü artık hangi kurumlar varsa onlarla görüşme yaparak e, böyle bir durumun ortaya çıkabileceğinden en azından haberdar olabilirlerdi diye e, aklıma geldi. Yani burada işte bu modern insanın e, bir taraftan hayatı kolaylaştırma, biraz daha üretme, e, refah düzeyini artırma gibi hedeflerinin yanında diğer taraftan bizim hayatımızdan nelerin veya sağlığımızdan e, neleri götürdüğünü de e, dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Yine buna benzer bir örneği belki gürültü kirliliği açısından verebiliriz.
Kesinlikle. Hocam, böyle nokta atışı. Ee, bir Müslüman, bir Müslüman insan e, çevrenin içerisine giren her şey için soruyorum. Ne şekilde bir e, davranış biçimi geliştirmeli? Hangi hassasiyetlere sahip olmalı? Ve e, bireysel olarak nasıl bir çaba içine girmeli hocam? E, çevre hassasiyeti noktasında.
Evet. Şimdi siz de güzel e, ifade ettiniz. Mesela Kur'an-ı Kerim açısından baktığımızda aslında Kur'an-ı Kerim'de gerek surelerin isimleri açısından gerekse ayet-i kerimelerde seçilen kelimeler ve kavramlar açısından çevreyle ilgili çok enteresan tespitlerin olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
Mesela sure isimlerinde hayvan isimlerinin yer aldığı sure isimleri var.
Evet.
İşte Bakara suresi diyoruz, Neml suresi, yani karınca suresi var, arı suresi var, e, örümcek e, suresi var.
Bunlar e, bize bir mesaj veriyor. Yani Cenab-ı Hak bu hayvanların adlarını Yüce Kitabında zikrederek aslında bizim dikkatimizi çevremizdeki bu canlılara çekmiş oluyor. Onun dışında bitkilerin isimleri geçiyor. Meyve isimleri var. Mesela işte Tin suresinde ve tini ve zeytuni, incire, zeytine yemin ediliyor. İslam dini, Kur'an-ı Kerim ayetleri de buna işaret eder. Peygamber Efendimiz'in hadisleri de. Adeta temizlik üzerinde kurulu bir ibadet hayatı bize e, öneriyor.
İlmihaller değil mi?
Tabii ki ne? İlmihaller temizlikle başlıyor.
Temizlik bahsi. Evet.
Namazdan önce abdest var, temizlik. Hac ibadetinde temizlik e, önemseniyor. E, bütün hayatımızın her anı, mesela şimdi toprak diyoruz, çevre deyince toprak. Toprak bizim için aslında ibadetimizin de bir parçası. Çünkü toprak yeryüzü mescit kılındı. Diğer taraftan su bulamadığımızda toprakla teyemmüm ediyoruz.
Evet.
Bakın bu da bir temizlik vasıtası.
Toprak.
Demek ki biz aslında çevreyi ibadetimizin de bir e, parçası, bir ana unsuru olarak görmek durumundayız. Yoksa yani sadece işte ağaçlardan, bitkilerden oluşan bir doğa var. Tamam, gözümüz bu yeşilliği gördüğünde, bu bitkileri gördüğünde biraz rahatlıyoruz. Böylece yani bu çevre bilincine böylece ulaşamayız. Bizim kendi ibadet hayatımızdan başlayan, bireysel hayatımıza, ailevi hayatımıza, toplumsal hayatımıza kadar genişleyen bir çevre bilinciyle biz hareket etmek durumundayız diye düşünüyorum. Tabii burada şimdi temizlikten yola çıktık. Ee, insan hem ferdi olarak kendi e, bireysel davranışlarında bu temizlik e, alışkanlığını kazanması gerekiyor. Hem de toplumsal hayatta bu temizliği özellikle e, tekrar tekrar ben vurgulamak gerektiğini düşünüyorum. E, madem çevre diyoruz, çocuklarımıza daha anaokulundan itibaren, okul öncesi yaşlardan itibaren e, temizlik anlayışını öğretmemiz gerekiyor. Yemek adabını, yemekteki temizlik adabını, e, kendi özel eşyalarını kullanırken göstermeleri gereken hassasiyeti, arkadaşlarıyla olan ilişkilerdeki e, temizlik hassasiyetini, yani bütün bunlar ileride o çevre bilincine sahip bir bireyin oluşmasına katkı sağlayacak davranışlardır.
Evet.
Yani ağaç yaşken eğilir. Burada ne kadar küçük yaşlarda biz bu eğitimi verirsek o kadar e, çevre şuuru olan bir e, birey yetiştirmiş olur e, ve toplumsal huzuru da bu anlamda kazanmış oluruz. Yoksa her defasında böyle sıkıntıyı dile getirmekle kalır ama çözüm konusunda da maalesef e, başarısızlıkla karşılaşmış oluruz.
Sınıfta kalırız diyorsunuz hocam.
Öyle öyle gözüküyor.
Hocam e, buluşma yerimize geldik sayılır.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Bestami Yazgan hocam.
Evet, merhaba hocam.
Memnun oldum.
Hocam, e, Kamil hocamla tanışıyorsunuz.
Tanıyoruz Kamil hocam da sağ olsunlar.
Merhaba. Sağ olun hocam.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Böyle güzel ortamda iyilikten başka bir seçenek var mı? İyi olmaktan başka.
Değil mi? Değil mi hocam? Doğanın içindeyiz.
Elinizde güzel fidanlar, su hazır. Bari küreye de bana ver de bizim de bir payımız olsun kardeşim.
<laughs> Hocam ya çok sağ olun. Zahmet olacak.
Peki, estağfurullah.
İnşallah. O zaman şeye doğru gidelim mi hocam? Fidanı dikeceğimiz yere doğru.
Hay hay.
Tabii, buyurun.
Evet. Hocam sizin, ben biliyorum yani doğayla ünsiyetiniz, yakınlığınız çok,
Canım, bütün insan olarak hepimiz doğanın bir parçasıyız yani. Bak bu güzel fidan bile bizi selamlamaya gelmiş, yolumuza gelmiş Mehmet Bey.
değil mi?
Tabii. Elinizdeki fidanı gördü, selamladı.
Selamladı.
İşte doğayı nasıl sevmeye şöyle bakıyorum etrafa, yeşil deniz gibi. Rüzgar vurdukça dalgalanıyor. Tabii bütün bu görüntüden önce hava bizi karşıladı.
Değil mi?
Tertemiz bir hava, yani İstanbul'da böyle bir havayla karşılaşmak. Evet, duruyoruz, bir derin nefes. Oh. Elhamdülillah. Bak her yemeğe, her suya elhamdülillah diyoruz ya, bu da bir nimet.
Tabii, tabii, tabii kesinlikle yani büyük bir nimet.
Doğru mu Kamil Hocam?
Bir de acaba diyorum selamlama dediniz mesela baharda çiçeklerin açması da aslında o bir selamlama gibi düşünülebilir mi?
E tabii bizleri selamlıyorlar.
Yani her mevsim aslında bir selamlama hocam kendi içinde yani.
Tabii. Yeni bir selamlama.
Tabii.
Her nefeste Allah'a adın diye müdam diyor ya. Demek ki Süleyman Çelebi Bursa'da böyle güzel bir ortamda yazmaya başlamış ki şiiri her nefeste, <laughs> her nefeste Bismillah demiş.
Yeşil Bursa hocam.
Evet, böyle güzelliklerle iç içe olmak gerçekten insanı mutlu ediyor.
Siz uzun yıllardır İstanbul'dasınız hocam.
Evet, yirmi yıldan beri İstanbul'dayız.
E peki daha öncesinde böyle e, özellikle çocukluğunuzda
Böyle işte ağaçtan ağaca kuş gibi uçardık. <laughs> Salıncaklarımız olurdu, incirimiz olur, çıkar toplardık.
dalından.
Erik tabii dalından erik, kayısı, portakal, bütün bunları hem yetiştirir hem de e, yerdik kendi elimizde. Bir de köy hayatında şöyle bir güzelliği vardı Kamil Hocam. Bütün bahçeler çocuklara serbestti yani. Bizim bahçemiz diğer çocuklara, diğer bahçelerde bize serbestti.
Evet. Doğru, doğru.
Cevdet dayının bahçesinde elma vardı. Elmayı orada yerdik. Gider zamanında.
Hmm.
Ee, Başka bir amcamızın bahçesinde urumu dutu deriz.
Hmm.
Kırmızı dut. Sadece onun evinde vardı. Battal dayının orada. Gider onu orada yerdik.
Yani alışveriş şeyi gibi, merkezi gibi reyonları dolaşıyorsunuz.
Tabii tabii.
<laughs> Harika.
Cevdet dayı lahana ekerdi.
İkram.
Lahananın ürtbeni severdim ben. O tohumluk çıkıyor ortadan.
Evet, evet.
Onu koparır, soyup yedik mi çok güzel olurdu. Tabii biz de haddimizi bilirdik. Bütün şeyleri araya vermezdik, bitkileri.
İsraf yok.
Yiyeceğimiz kadar, yok israfı yok.
İsraf yok.
Yiyeceğimiz kadar yer, devam ederdik.
Şimdi bununla ilgili Peygamber Efendimiz döneminden buna benzer bir anekdot var. Bir e, sahabinin hurma ağacı var, bahçesi var. Bir çocuk da ağacı taşlıyor, hurmaları yere düşürüyor e, ve hurmaları yiyor. Sahabi tabii malcanın yongası sonuçta biraz <laughs> bu işe biraz üzülüyor. Peygamber Efendimiz'e çocuğu getiriyor. Ya Resulallah diyor, bu çocuk diyor benim ağacımı, hurma ağacımı taşlıyor. Peygamber Efendimiz hiç bağırma, kızma falan yok. Evladım diyor, niye taşladın? E canım hurma çekti, e, hurma yemek için yaptım. Tamam, bundan sonra taşlama, yere dökülenlerden ye diyerek ona o güzel e, ikazı yapıyor ve çocuğun e, zihninde de bu terbiye, bu adab sonradan kalıyor.
Dolayısıyla ormanı da kesmemeliyiz, yakmamalıyız.
Evet.
Yaşlananları devlet belirleyip kendi kesiyor, yerine de yenisini dikiyor.
Dikiyor.
Buradan bu sonuçta çıkar. Her nimetin bir külfeti var, bir görevi var, vazifesi var. Böyle güzelliği görmek, gözümüz gönlümüz açıldı buraya gelince. Bu nimetin karşılığı da bu varlıklara saygı duymaktır.
Evet.
Şimdi Kamil Hocam da burada. Kamil Hocam, kul hakkına Mevlamız çok dikkat ediyor.
Kesinlikle.
Acizane bir şair olarak diyorum ki bir de dal hakkı var.
Ya tabii.
İstersen sor nasıl olur diye.
Nasıl olur hocam, <laughs> soralım.
Tamam. Hem gidip hem anlatalım.
Lütfen hocam.
Önce bir şiirimi okuyayım ama şu Gül İncitme Gönül şiirini.
Çok memnun oluruz.
Burayla da ilgili ondan sonra girelim dal hakkına.
Çok memnun.
Çiçeklerle hoş geçin, balı incitme gönül. Bir küçük meyve için dalı incitme gönül. Konuşmak bize mahsus, olsa da bir güzel söz. Ya hayırdı yahut sus, dili incitme gönül. Sevmekten geri kalma, yapan ol, yıkan olma. Sevene diken olma, gülü incitme gönül.
Başın olsa da yüksek, gözün enginde gerek, kibirle yürüyerek yolu incitme gönül. Mevla verince azma, geri alınca kızma, tüten ocağı bozma, külü incitme gönül. Dokunur gayretine, karışma hikmetine, sahibi hürmetine, kulu incitme gönül, dalı incitme gönül. Şimdi bu şiirimi, Allah razı olsun sizden de.
Hocam Allah razı olsun ya. Ne kadar öğüt.
Evet, bu şiiri yazmama vesile olan kıssadan hisseyi anlatayım.
Ne güzel öğütler.
Hem şu anki ortamla da ilgili. Yunus Emre bir okula gidiyor. Adı Sevgi Okulu olsun. Hocası da Tapduk Emre. Bir bahar günü teneffüse çıkarken herkes bana bir çiçek getirsin diyor. Biraz sonra hocanın önü çiçeklerle doluyor. En son Yunus Emre geliyor. <clears throat> Eli boş. Yunus, sen bize getirecek bir çiçek bulamadın mı? Diyor Tapduk Emre. Yunus boynu bükük. Hocam, hangi çiçeğe elim attımsa baktım ki Allah'ı anıyordu. Koparmaya kıyamadım. Şimdi bu bir tohum gibi gönlüme düştü. Bu kıssadan hisse. İşte bu kıssadan hisseyi okuduktan sonra Mehmet Bey, dalından çiçek koparmadım. Bir ağacın dalını koparmadım. Baharda, hocam biraz önce dedi ya Kamil hocam, selamlıyorlar onlar da bizi. Baharda bizi selamlayan çiçekleri ben de selamlıyorum. Gördüğüm zaman ağaçları, selamun aleyküm ağaçlar, ne kadar güzelsiniz. Çiçek varsa çiçeğe diyeyim, hoş geldin, sen de çok güzelsin. Hatta mümkünse kırmamak şartıyla dalını biraz eğiyorum, çiçeğe kokluyorum, çaktırmadan bir de öpüyorum ve bırakıyorum.
Şöyle bir yerimiz var. İnşallah biz ekelim. Rabbim büyümesini inşallah izin versin.
Amin, amin.
Can suyunu dökelim. Evet, geldik.
Neresi uygun?
Hocam şurası uygundur eğer sizin için de uygunsa.
Böyle yanındaki şeylere de zarar vermeden.
Ha. Evet.
Haydi bismillah.
Bismillah.
Hocam benim bildiğim bir hususiyetiniz var. Bir ölmüş güzel bir zattan bahsedildiğinde hemen ona bir hediye göndertiyorsunuz.
Evet, gönderiyoruz. Evet.
İnşallah bu işlem bittiğinde bu doğacak güzele de inşallah yavruya da bir hediye göndeririz.
Evet. Göndeririz Allah izin verirse.
Göndeririz inşallah.
Şimdi e, insan olsaydı şöyle derdik. Allah razı olsun. Ömrün uzun olsun. Düğünün güzün olsun. Oğlun kızın olsun. Hesapta yüzün olsun. Cennette yüzün olsun.
Ya.
Çoğu bölümüne uyuyor bu. Cennette ağaçlar olacak değil mi hocam?
Tabii, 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 tabii.
Olacak inşallah.
İnşallah cennet ağacı olursun.
Evet.
Haydi bakalım.
Evet. Hocam siz eğitimcisiniz. Ben hep eğitimci hocalarımıza diyorum ki yani bir fidan dikmekle bir çocuğu yetiştirmek, bir genci yetiştirmek çok benzer.
Tabii.
Hatta galiba bundan hocam bizim Anadolu insanı ağaç yaşken eğilir derler. O eğitim, çocuk, ağaç çok benzetilir birbirine.
Tabii, tabii.
E şimdi
Özellikle bakımı da yapıldıktan sonra güzel bir şekilde bir hatıra olarak kalıyor yani.
değil mi? Siz
Bizi de sağ olsun öğrencilerimiz, hocam da zaten bizden daha tecrübeli tabii bu konuda. E, hatırlıyorlar. E, onların yetişmiş olmalarını, onların faydalı birer insan olarak memlekete hizmet etmiş olmalarını görünce biz de çok mutlu oluyoruz.
Şimdi bu ağaç diktik ya, bununla ilgili güzel bir kıssadan hisse de var. Onu anlatayım mı size?
çok memnun oluruz hocam.
Hükümdarın biri gezmeye çıkmış böyle ormanda. Bakmış ki yaşlı biri ağaç dikiyor. Takılmak geçmiş içinden. Hükümdar da şaka yapar. Dede demiş, sen bu ağacı dikiyorsun ama meyvesini yiyebilecek misin demiş. Yok yavrum demiş. Onu ancak torunlarım yer. Ben de dedemin diktiği ağaçların meyvesini yedim demiş. Bu hükümdarın hoşuna gidiyor. Emir veriyor, bir kese altın veriyorlar. Hükümdarım diyor, bak ne kadar bereketli bir fidan oldu. Benim fidan şimdiden meyve vermeye başladı. <laughs> Hükümdarın hoşuna gidiyor, bir kese altın daha. Hükümdarım her ağaç yılda bir meyve verir. Benimki iki meyve verir diyor bir defada diyor. Dolayısıyla gerçekten biz babalarımızın, dedelerimizin diktiği ağaçların meyvelerini yiyoruz. Biz de dikelim ki bizimkini de torunlarımız yerken bize dua etsinler.
Hocam şimdi bu duaların hepsine ben binlerce amin diyorum. Rabbim kabul buyursun. E can suyunu da suyu oradan buraya kadar taşıyan hocamız değil mi? Döksün inşallah.
Buyur Kamil Hocam.
E, beraber dökelim. Ben de dökeyim biraz, siz de dökün.
Dökelim abi, buyurun. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Maşallah, subhanallah.
Tamam. Şöyle kenarını da çevreliyoruz. Bunun çevresine de bakalım.
Ya.
Bunu, suyun ismi de güzel, can suyu değil mi hocam?
Evet. Evet, can suyu.
Yani <laughs> can veriyor.
E şimdi bir de şöyle bir güzellik var. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Biz bu fidanı sularken demek çevresindeki bu küçük bitkilerin de nasibinde su varmış ki bunun vesilesiyle bunlara da şimdi ne oldu?
Ya abi.
Su geliyor. Hatta şuna biraz daha, evet şuralara da dökebiliriz.
Evet evet, şuralara da dökelim. Bunlar da bizim fidanımız olsun.
Evet, evet, evet. Hatta bakın şurada var.
Bun, bak bu fidan, bu da torunlarımız. Bunlar.
Torunlar olsun. Rabbim kabul buyursun.
Amin.
Evet, bu küçük bitkileri de suladıktan sonra artık pro- ben doyamadım programa, onu söyleyeyim de.
Teşekkür ederiz.
İnşallah yineleyelim en kısa zamanda.
İnşallah.
Bu da hatırası olsun bu sohbetin. Efendim, bir fidan bir insanın sonuna geldik. Bestami Yazgan ve Kamil Yaşaroğlu hocamız eksik olmasınlar, lütfettiler, geldiler. Beraberce hem sohbetimizi gerçekleştirdik hem de adetimiz olduğu üzere bir de fidan diktik. İnşallah Rabbim bu fidanların sayısını arttırsın ve bu fidana da can versin. Ee, bizden bu kadar efendim. Görüşünceye dek hoşça kalınız.
Ya Allah.
Ya Allah.